Evet, hoş geldin diyoruz Tatlı Çocuk.
Hoş bulduk.
Bugün, bugün e, bir misafirimiz var, Emre Çalık.
Evet.
Onunla nerede tanıştık? Geçen sene Barış Çelenk yayınlarına ait bir deneme çözümü yapmıştık. E, Barış Çelenk A Y T denemesi. E, orada bir yorum atmıştı Emre. Orada güzel bir yorumdu, bir eleştiriydi, hoştu. E, velhasıl ardından iki bin yirmi iki Y K S'de, öyle değil mi?
Evet. Hem T Y T hem A Y T kırk kırk yaptım.
Balıkesir, evet, Balıkesir Tıp Fakültesini kazanmış.
Balıkesir.
T Y T ve A Y T'de matematikte kırkta kırk yaparak, yani öyle çok e, kolay bir şey değil. Her baba yiğidin harcı değil. E, kendisi buraya gelince bizim e, kanaldaki videoları da görünce Balıkesir'e ait e, bir takım şeyler. E, Instagram'dan ulaştı, ben de Balıkesir'deyim diye. Beraber ortak video çekelim fikriyle böyle bir şeyle karşınıza çıktık.
Evet.
E, beni biliyorsunuz Yavuz, e, Balıkesir'de matematik öğretmenliği yapıyorum. Emre'yi de artık tanıyorsunuz, onun da bir kanalı var, güzel bir kanalı var. Klasik tabiriyle aşağıya linklerini bırakacağız onların. Tabii burada ricamız abone olmanız olacaktır. Ee, şimdi tanışma merasimi bu kadar sürmüş olsun. Ee, şimdi ben sözü Emre'ye vereceğim. Emre'nin Y K S macerasını ondan dinleyelim. Ee, ardından bu videoyu hazırlamadan önce bir tanıtım videosu yapmıştık. Orada Emre'ye gelmiş olan bir soru var. Ee, o soruya bir cevap verecek. Bu soru sizin için de faydalı olur, öyle düşünüyorum. Sonrasında bir takım e, temennilerle herhalde bitiririz. E, ikimiz de Balıkesir'deyiz. E, bir aksilik olmazsa sizden de eğer öyle bir talep istek gelirse bu şekilde beraber videolara soru cevap şeklinde olacak şekilde beraber videolara devam edebiliriz diyoruz. Evet, şimdi e, söz Emre'de güzel bir türküyle, Orta Anadolu yöresine ait güzel bir türküyle başlayacak diyelim. Evet, buyur Emre.
Merhaba arkadaşlar. Öncelikle kendimi tanıtmak istiyorum. Ben Emre Çalık. Ee, iki bin yirmi bir Y K S'de istediğim sonuca ulaşamadıktan sonra mezuna bıraktım bir sene ve evet, iki bin yirmi ikiye tekrar girdim. Öncelikle Yavuz Hocama teşekkür etmek istiyorum. Çünkü o videoda, e, çözümleri gerçekten beni etkilemişti ve ufkumu açmıştı. E, kendisine teşekkür etmek istiyorum.
Teşekkürler.
E, böyle videolarda öğrenciler için faydalı olduğunu düşünüyorum ve devam etmesi gerektiğini düşünüyorum. E, şimdi kendimden bahsedeyim arkadaşlar. iki bin yirmi iki Y K S'de işte girdim. E, hem T Y T'de hem A Y T'de matematik fulledim ve hamda ilk on beş bin yaptım. Ve, e, şimdi Balıkesir Üniversitesi'nde tıp okuyorum. E, halimden memnunum. Yani tıp m, tavsiye eder miyim? O biraz tartışılır. Çünkü Y K S oranında gerçekten çok, e, zorluyor. Ama, e, benim gibi hayaliniz varsa tavsiye ederim arkadaşlar. Şimdi, e, sürecimden bahsedeceğim. E, bu süreçte arkadaşlar ben yirmi bir sınavında, e, iyi bir beklediğim gibi bir performans gösterememiştim. O yüzden Bütün derslere e, sıfırdan başladım. Yani e, konu ayırt etmedim. İyi bildiğim konular da olsa hepsini sıfırdan çalışmaya başladım. Bütün derslere geçerli bu. E, sınav sonucu açıklandıktan yaklaşık bir on beş gün sonra başlamıştım çalışmaya. O on beş günde yani önceki sınavın bana verdiği e, demoralizeyi atlatıp biraz e, ufak bir tatil yapıp ondan sonra e, on beş gün sonra çalışmaya başlamıştım. E, süreç ilerledikçe de netlerim yavaş yavaş artmaya başladı arkadaşlar. E, size tavsiye edebileceğim şeyler, e, konuları e, çalışırken mutlaka iyi bir hocadan çalışın ve konuları hızlıca geçmeyin. Çünkü bu konuları e, ileriki sınavda gerçekten çok detay sorular gelebiliyor ve e, konulara böyle yüzeysel bakarsanız o detay soruları yapamazsınız, e, açık ve net. O yüzden konuları e, bence derinlemesine incelemeniz gerekiyor. Özellikle bu e, fizik ve matematik e, derslerinde geçerli. Onun dışında e, bol bol soru çözmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. E, özellikle soru bankaları şu an günümüzde fiyatlar biraz artsa da elinizden geldiğince soru bankası çözmeye çalışın arkadaşlar. Çünkü e, soru bankasındaki sorular e, ve denemeler de dahil buna e, önceki sınavdan çıkan e, sorular baz alınarak hazırlanıyor. O yüzden bence soru bankalarını mutlaka çözmeniz gerekiyor. Onun dışında ekstra olarak denemeler kesinlikle çözmeniz gerekiyor. Çünkü denemeler bence bu işin e, püf noktası. Çünkü denemeler e, soru bankalarına kıyasla biraz daha e, kaliteli soru oluyor. Mesela soru bankasında bin soruluk bir soru bankasında yüz tane e, diyelim e, kaliteli soru çıkıyor ama e, yüz yirmi soruluk bir denemede belki kırk tane e, kaliteli soru çıkıyor. Yani oran olarak çok daha fazla kaliteli soru çıkıyor. O yüzden ben e, deneme çözümlerinizi kesinlikle e, iyi bir şekilde yapmanızı tavsiye ediyorum. Ve bu e, sadece çözümle kalmayın. Bunun dışında analizlerinizi de çok iyi yapmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Çünkü bu deneme analizleri hem sizin e, eksiklerinizi görmenize çok faydalı oluyor. Hem de e, acaba şu an sınava girsem kaç net yapardım? Veya e, Türkiye genel denemeler olsun. E, giren arkadaşlar arasında kaçıncı sıralamadayım? Yerinizi görüyorsunuz. O yüzden bence bu denemeler çok önemli arkadaşlar. E, denemelerden sonra da yani şöyle çalışmayın arkadaşlar. E, mesela gününüzün on saatini ders çalışmaya ayırmayın. Yani ham olarak ayırmayın. Şöyle aralıksız oturmayın arkadaşlar. Bir saat çalışın, biraz ara verin. Çünkü e, sürekli sürekli ders çalıştığınız takdirde artık beyninizin bir kapasitesi var ve almıyor o yüzden. Mola vermeyi bence kesinlikle ihmal etmeyin. Ben bu hatayı yapıyordum. E, mola vermeden çalışmaya çalışıyordum ve bunun biraz e, kötü yanlarını gördüm arkadaşlar. Siz böyle yapmayın. E, ek olarak şunu söyleyeyim arkadaşlar. Soru çözüm videoları bence e, çok önemli. Çünkü YouTube'daki soru çözüm videoları arkadaşlar şöyle oluyor. Hocalar e, tarıyor yayınları ve yayınlar böyle en kaliteli, sınavda çıkmaya en e, layık soruları buluyorlar ve onu kendi e, fikirleri çözmeye çalışıyorlar. Bence bunu kesinlikle ihmal etmeyin. Soru çözümlerini izleyin arkadaşlar. Şimdi e, hocamın soruları varmış sanırım. E, o soruları kendimce cevaplamaya çalışacağım. Buyurun hocam.
Yani öncelikli olarak şunu sormak isterim ben. İki kere sınava hazırlanmış bir genç olarak on ikinci sınıfta e, yaptığım bariz yanlışlar, yani tekrar on ikiye dönseydim yapmayacağım yanlışlar neler olurdu? E, bu on ikinci sınıflara e, nasıl bir yol göstereceğiz? Onunla alakalı on ikinci sınıflara yol göstermek adına on ikinci sınıfta bir öğrencinin yaptığı klasik yanlışlar nelerdir? Bunları nasıl izale edebilir? Nasıl bunlara bir çözüm bulabilir?
E, hocam ben tekrar on ikinci sınıfa dönseydim, e, öncelikle şundan bahsedeyim, on ikinci sınıf serüveninden bahsedeyim. E, serüvende şöyle arkadaşlar, sabah e, klasik okula gidiyoruz sekiz. ikiden üç dört gibi bitiyordu. Ve ben e, bizim e, yurtta kalıyordum ben o, o zamanlar. E, beş buçukta yemeğimiz vardı. O zamana kadar dinleniyordum biraz. beş buçuktan sonra çalışıyordum. Ama şöyle çalışıyorum. Yani on ikinci sınıfta zamanımın dar olduğunun farkındaydım. O yüzden e, konuları az önceki bahsettiğim gibi çok hızlı geçiyordum. E, konuyu izliyordum. Pek fazla soru çözmeden diğer konuya geçiyordum. Çünkü yetiştirme korkusu vardı içinde. O yüzden e, böyle şey yaptım. Yani konuyu izledim. Mesela e, limit konusu. Belki YouTube'dan çalışıyordum arkadaşlar yine. YouTube'da mesela on, on video vardı. Yani ben on videonun hepsini bir günde e, izlemeye çalışıp sonrasında pek fazla soru çözmeden mesela limitten türe geçiyordum. E, bu benim hatamdı. Bunu yapmamam gerekiyordu. E, eğer tekrar şimdi on ikinci sınıf olsam mesela bu e, on tane limit videosunu e, belki de dört beş güne yayıp her gün bir iki video izleyip ondan bol bol soru çözerek geçerdim ki e, belki de öyle yapsaydım yirmi bir gibi zor bir sınavda bile e, başarılı olabilirdim. Çünkü e, sınav gerçekten eleyici bir sınavdı ve ben e, çalışmadığım için otomatikman yani elenmiş oldum. Onun dışında e, on ikinci sınıfta soru çözüm videoları izlemiyordum. Bu da bir hatam. Onu izlemem gerekiyordu. Çünkü hocaların bence e, yaptıkları en iyi şeylerden bir tanesi bize e, soru çözümlerini kendi fikirlerimizi empoze etmekler. Çünkü hocalar çözüyor, biz çözemiyoruz. Onlar bize e, nasıl çözdüklerini öğrettikleri zaman biz de onlar gibi çözebiliyoruz ve e, başarılı olabiliyoruz. O yüzden soruları, e, konulara geçerken biraz daha fazla soru çözüp e, soru çözüm videolarını mutlaka ihmal etmezdim.
Sonra şimdi akla gelen soru şu olur. E, genelde on ikinci sınıflar az önce sen de dediğin gibi vakit noktasında sıkıntı yaşıyorlar. Şu aralar bize en çok sorulan soru da o. Hocam açığa geçeyim mi? Açığa geçince daha iyi ders çalışabilir miyim? E, bu benim için faydalı olur mu?
E, açık lise, e, lise konusu biraz e, şöyle söyleyeyim. Bence herkes geçmemeli. E, şöyle, eğer okuldaki hocanızdan çok verim alıyorsanız, e, full fokus e, dinleyebiliyorsanız ve o konuyu halletmek için tekrar e, konu çalışmak zorunda kalmıyorsanız, sadece o gün okulda hocanın anlattığıyla iyi bir şekilde öğrenebiliyorsanız konuyu, bence geçmenizde çok bir fay-, e, fayda yok. Zaten e, açığa da geçseniz YouTube üzerinden veya e, dershanede falan çalışacaksınız. Yani bir dershaneyle okulunuzun e, anlatış gücü aynıysa e, bence okulu bırakmaya gerek yok ama e, okulda verim alamıyorsanız, dersler çok sıkıcı geçiyor, hocadan hiç verim alamıyorsanız ve e, eve geldiğinizde o konuyu halletmek için tekrar siz e, çaba sarf edip saatlerinizi harcıyorsanız e, boşa okuldaki zaman boşa gitmiş demektir ve bence e, bu durumda açık liseye geçmeden çok büyük fayda var.
Peki mezunda seni başarıya götüren, böyle çılgın bir başarıya öyle diyelim, iki branşta da hem T Y T hem A Y T kırkta kırkı yaptırtan en önemli şeyler neler? Veya mezuna bırakan arkadaşlar için gelsin bu soru biraz da. Mezuna bıraktığında bir insanın kırkta kırk yapmasına engel olacak şeyler nelerdir? Var mıdır böyle bir durum? Mezunken ne gibi şeylere dikkat etmek gerekir?
Mezunlukta e, full, matematik fullemekten bahsedeyim arkadaşlar. Bir kere mezun olduğunuzda e, ilk önceki senenizden e, yap, e, yapmış olduğunuz hataları biraz öğreniyorsunuz ve e, bu hataları telafi etme yollarını aramaya başlıyorsunuz artık. Ve e, yaptığınız hataları telafi ettikçe netleriniz böyle e, birer birer değil belki beşer beşer artıyor. O yüzden bu e, yaptığınız hataları telafi etmek bence çok önemli bir şey. Öncelikle bunun farkına varmanız gerekiyor arkadaşlar. Ben e, matematik branşı üzerinden konuşayım şimdi. yirmi bir sınavında e, T Y T'de mesela geometri sorunu hiç görememiştim bile. Bir tane sorusunu bile görmemiştim mesela. O e, problemler kısmından, o ilk on soru denen e, sayılar kısmından e, vakit ayırıp geometri sorunu görememiştim bile. E, sonrasında ben dedim ki ben geometriyi galiba yapamayacağım dedim. Biraz bunalıma girdim. Bu geometri halledemeyeceğim korkusu vardı üzerine. Sonra e, ben dedim ki geometriyi yani diğer dersi dersem e, geometri beni düşürecek. E, düşürmemesi gerekiyor. Çünkü ben e, bir kere mezuna bıraktıysam e, layıkıyla çalışmam gerekiyor bu sene. O yüzden dedim ben bu geometri bir şekilde halledeceğim dedim. Ve geometri çalışmaya başladım. Zorlandım başlarda. Yani o kitapçı yırttığımı bile hatırlarım. O kadar e, zorlanmıştım yani. Ama sonrasında böyle çöze çöze her gün e, rutin oluşturarak geometri mesela. Geometriyle fullledim. T Y T, e, matematik için de. Onun dışında e, mezunda şöyle bir sıkıntı olabiliyor. Eğer e, dershaneye gitmiyorsanız, evde çalışıyorsanız. Yani e, YouTube'da çalışıyorsunuz evdeyseniz zaten. Dört duvarınız var, bir de YouTube'daki karşınızda hoca var. E, çok fazla sosyalleşemiyorsunuz ve bu gerçekten e, sıkıntı oluşturabilecek bir durum. Ben gerçekten bundan e, biraz muzdariptim. E, böyle durumlarda e, varsa e, e, haftada bir kere arkadaşlarınızla buluşabilirsiniz veya etrafınızda böyle e, yürüyüş alanları, sahil e, veya uğraşabileceğiniz spor dalları varsa bunlarla uğraşmanız haftada bir gün e, bence iyi olabilir. Çünkü gerçekten e, insan gerçekten sosyal bir varlık ve e, kendimizi sürekli bir yere kapatıp buna odaklandığımız zaman e, hem netlerimiz düşüyor hem ruh sağlığımız etkileniyor. O yüzden mezunun en kötü yanlarından bir tanesi bu. E, çok fazla sosyalleşme ortamı olmuyor. E, buna dikkat etmenizi kesinlikle öneririm. Ve dediğim gibi e, eksiklerinizi bulmanız çok önemli. Ve ben bunu yapamayacağım korkusu bazen benim için de vardı ama bunu ben atlattım. E, çünkü atlatamasaydım biliyorum iyi net yapamayacaktım. Mesela e, Türkçe'den örnek vereyim. Türkçe'de sınavda otuz yedi doğru bir yanlış yaptım ve e, Bu e, Türkçe atlamamda gerçekten dershanedeki hocam çok etkili olmuştu. Yani ben yirmi netler, yirmi beş netler falan yapıyorum mezun halinde. Ama o hocam e, gayreti ve benim çabalarım sayesinde ben ya hatırlıyorum bir gün e, deneme çözüyorum. O denemede gerçekten çok kötü net yaptım ve sinirlendim, o denemeyi yırttım attım. E, bu e, o gün benim için Türkçe'de bir kırılma noktası olmuştu. E, sinirlenseniz bile o soruya uğraşın arkadaşlar. Neden yanlış yaptınız? Ben bunu nasıl düzeltebilirim diye e, kendinize bir hata arayın ve bu hatayı düzeltmeye çalışın. E, hatalarınızı düzeltince zaten netleriniz güzelce artacaktır arkadaşlar. E, bu soruyu da böyle cevaplamış olayım.
Yani başarıya ulaşmak için en az bir kere denemeyi yırtıp atmak gerekiyor, öyle mi?
Evet.
<laughs> Evet. Son olarak aklıma takılan şu, az önceki söylediklerinden yola çıkarak, e, şimdi YouTube'dan çalışma gibi bir moda tabir var. E, az önce açık liseye ile alakalı sorduğumuz sorunun benzerini burada soralım. Kimler YouTube'dan çalışmalı, kimler YouTube'dan uzak durmalı?
E, şöyle söyleyeyim, YouTube'dan e, çalışmak için bence herkes çalışabilir. Ama e, böyle bir e, mesela YouTube'da ders dışında birçok farklı içerik var. Bu içerikler e, hepimizin ilgisini çekiyordu. Benim de içeriğimi çekiyordu. Ben belki de e, böyle e, kısa komik videolardan her gün belki de bir saatim falan ayırıyordum. Belki bu hataydı ama bu benim e, motivasyonumu arttırdı. Yani ben günün e, sıkıntısını e, artık sıkılmış görmüşüm dersen o birazcık e, gülme videolarıyla ben gerçekten e, motivasyon topladım ve biraz daha çalışmaya isteğe devam ediyorum. Ama siz bunu e, toparlayamazsınız artık e, bir girdiğiniz video bir beş dakikada girip artık beş saat, altı saat o takılıyorsanız, Instagram'da reelslerinizde çok geziyorsanız e, bu biraz e, sor-, sorun olabilir arkadaşlar. Bunu e, minimalize etmenizi tavsiye ederim ama onun dışında e, bence YouTube'da gerçekten çok kaliteli hocamız var. E, kendisi de bir tanesi de yanında duruyor. E, hocamızı da takip etmeyi unutmayın. E, bence YouTube e, Y K S çalışan öğrenciler için bulunmaz bir nimet arkadaşlar. Bence kesinlikle e, değerlendirilmesi gerekiyor. Çünkü o kadar değerli ve güzel hocalar var ki yani belki de Türkiye'nin en iyi hocaları YouTube'da ders veriyor arkadaşlar. E, böyle söyleyebilirim ben size. Yani elinizdeki fırsatın kıymetini bilin ve bunun karşılığında bir ücret ödemiyorsunuz. Bu gerçekten hem ücretsiz hem de Türkiye'nin en iyi hocalarından belki ders, ders alabilmek bence bulunmaz bir nimet. O yüzden bence YouTube'u kesinlikle e, aktif bir şekilde kullanmanızı tavsiye ederim arkadaşlar.
Evet, teşekkür ederiz Emre'ye bu güzel cevapları için. Ee, şimdi biz bu videoyu hazırlamadan önce, daha doğrusu bu videonun fikri bizde oluştuktan sonra e, Emre bir kendi kanalında e, bir video yapıp e, herhangi bir sorunuz var mı diye bir e, paylaşımda bulunmuştu.
Evet.
Oraya gelen güzel bir soru var.
E, güzel, başarılı bir arkadaştan. Şimdi o soruyu alacağız. O soruyu Emre'nin vereceği cevabı alacağız. Ondan sonra güzel temennilerle e, noktayı koyacağız kısmetse. Ve burada tekrar hatırlatalım neyi? E, Emre'nin de güzel bir kanalı var. Benim de. Şimdi bunlar henüz başlangıç aşamasında. Biraz kendi çapımızdayız yani biraz minik adımlar atıyoruz henüz. Dolayısıyla burada e, bize destek olmanız, abone olmanız bizim için önemli olacak. Onu da ifade etmiş olalım. Şimdi soruyu ve ardından o soruya vereceğimiz, daha doğrusu Emre'nin vereceği cevabı alıp noktayı koyacağız. Gene az önce söylediğimiz gibi, videonun başında söylediğimiz gibi bununla alakalı, yani buna benzer içerikler istiyorsanız e, belirtmeniz lazım yorumlarda veya içeriğin e, yapacağımız, bundan sonraki yapacağımız videoların içerikleriyle alakalı istediğiniz ekstra şeyler varsa, soracağınız şeyler varsa onları da yine yazarsanız ona göre bir takım şeyleri şekillendiririz. Şimdiden herkese başarılar dileyelim, iyi çalışmalar dileyelim.
E, gelen soru şöyle bir soru arkadaşlar. Mesela bir derste örneğin matematikten vereyim. E, kırk soru biliyorsunuz. E, otuz beş otuz altı netler e, çıktıktan sonra gerçekten e, artırmak çok zor oluyor. E, bana gelen soruda bu otuz altı otuz yedi netler çıktıktan sonra nasıl o son adım atıp e, fullleyebilirim? Yani o son golü nasıl atabilirim diye sormuştu. Bence bunun cevabı e, kendi örnek vereyim arkadaşlar. Az önce de bahsettiğim gibi konuyu derinlemesine öğrenmek e, gerçekten bana çok işe yarıyor. Çünkü e, belki de o kırkıncı soru detay bir konu ama siz o konuyu diyelim yüzeysel geçtiyseniz eğer onu yapmanız gerçekten zor olacaktır. Yani konuyu e, derinlemesine öğrenmeniz gerekir. Eğer derinlemesine öğrendiniz ve hala yapamıyorsunuz, e, burada şöyle bir sıkıntı olabilir. E, bunun çözümü de şöyle vereceğim arkadaşlar. Mesela e, diyelim on tane branş denemesi çözdüm matematikte ve e, her denemede mesela birinci denemede sayılar konusunda, ikinci denemede e, permütasyonda böyle yazarsanız, böyle en çok yanlış yaptığınız konuları e, bir araya getirdikten sonra tekrar o konuya çalışırsınız ki e, nasıl diyelim, belki de yapamadığınız otuz sekiz tane sorudan e, yaptınız onları. Onlar tekrar çalışmayın ama yapamadığınız o iki tane konunun e, iyi bir çalışmanız gerekir. Orada kaçırdığınız bir şey olabilir, unuttuğunuz bir şey olabilir. Bu unuttuğunuz şeyi yakalarsanız e, bence o sona da dağıtıp e, fullleyebilirsiniz. Benim cevabım bu şekilde olacaktı. E, kendisi de bir matematik branşı öğretmeni olduğu için e, ondan da bir cevap isterim.
Şimdi genelde gördüğüm yani otuz beş ve üzeri, yani otuz beşe kadar tamam eyvallah. Evet, biraz altyapı istiyor, biraz zeka istiyor ve güzel çalışma istiyor. otuz beş nete çıkmak hemen hemen çok da zor olmuyor yani otuz beş sonrası için. Fakat otuz beşten sonra otuz altıyı, otuz yediyi, otuz sekizi, hatta otuz dokuz ve kırkı görmek epey bir zor. İşin içinde tabii değişik unsurlar var. Bir, dikkat. Genelde gördüğüm yani otuz dokuza bir yapanlar özellikle.
Çünkü bir yerde sınav sonucu itibariyle senin üç dört saatini alıyor. üç saat e, sınavın ta kendisi, bir saat öncesinde bir sınava hazırlık süreci desek zihinsel olarak. Orada o üç saati, dört saati yani her bir saniyesini aktif olarak zihni aktif olarak kullanabilmek biraz e, zanımca burada önemli. Yani bir an e, odaklanman bozulduğunda, ilgin alakan başka yere kaydığında soruyu yanlış okuyup e, yanlış yapabiliyorsun. E, söyleyeceğim şeylerden biri bu. Eğer az önce Emre'nin dediği gibi konuyla alakalı bir sıkıntı yoksa otuz beşten sonra onu kırka taşımak için biraz daha e, dikkat, yani cin gibi dikkat lazım. Eğer otuz beşte takılı kaldıysa ve e, Emre'nin de bahsettiği gibi illaki yukarı hiç çıkmıyorsa, tırmanmıyorsa hiç, burada yapılacak en güzel iş, az önce de çok güzel ifade etti Emre, neydi o? E, eksikler neler? Çünkü otuz beş kırk olmuyorsa veya otuz sekiz olmuyorsa, otuz dokuz olmuyorsa demek ki bir takım eksiklikler var. Bu eksikliklerin tayinini yapmak için de klasik söyleyeceğimiz şey şudur. Evet, e, ben de nerelerde yanlış yapıyorum? Bu yanlışlar nerelerde kümeleniyor? E, ona uygun bir çalışma yapıyor muyum, yapmıyor muyum? Yani genelde kırk yapan öğrencilerin ekserisi bu çalışmayı çok güzel yapıyorlar, çok titiz yapıyorlar. Yani adam mesela oturuyor, e, denemelerde yaptığı yanlışları kesiyor, e, yanlış defteri yapıyor kendisine. O soruyu yapıştırıyor, o soruya sonradan tekrar bakıyor. Veya bu işi yaptığında da nerede eksik kaldığını, nerede eksik bıraktığını görmüş oluyor. Bu biraz da odaklanma açısından da size faydalı oluyor. Niye? Abi diyorsun ki bak işte ben atıyorum az önce ne dedik mesela, mesela permütasyon kombinasyon, kombinasyon sürekli yanlış çıkıyor. Şimdi bunun üstüne böyle bir cerrahi operasyona gidince bu sefer diyorsun ki he tamam ve deneme de o soru gelince de ona ekstra bir artık e, önem veriyorsun. Orada odaklanman biraz daha farklı oluyor ve e, belki ufak bir nokta olsa bile onu bile kaçırmıyorsun. Tabii biraz da işin nasip boyutu da var. Yani kırk yapabilmek hakikaten e, çok az kişiye nasip oluyor. E, yani belki ilk bindeki her insanın kırkta kırk yapabilecek potansiyeli oluyor ama kimisi kırkta kırk yapabilirken kimisi otuz sekizde kalıyor. Veya ilk üç bin, beş bin içinde aynı şeyi söyleyebiliriz bunları. Belki üç bindeki adamın çalışması, planı, programı, şusu busu çok daha iyidir ama iki üç soru kaçırmıştır. İlk yüze gireceğine üç bininci olmuştur, beş bininci olmuştur. Tabii süreç zor sizin için. Yani burada hepinize kolaylıklar diliyorum. Ee, dışarıdan süreci yaşamayan bir insan için e, süreçle alakalı konuşmak çok daha şey olmuyor açıkçası. Çünkü başrolde tek kişi var, o da sensin. E, ve çoğu zaman da yalnız kalıyorsun ve çoğu zaman da az önce Emre'nin verdiği güzel bir örnek vardı. İşte e, denemeyi yırtıp atıyorsun veya e, testi yırtıp atıyorsun.
Evet.
Kitabı yırtıp atıyorsun. Niye?
Çünkü insan yani sonuç itibariyle duyguları var. Yani sadece fiziksel veya zihinsel bir süreç yaşamıyoruz. Yani orayı da çok güzel değerlendirebilmek lazım. Yani işin fiziksel boyutunu güzel değerlendirebilmek lazım. E, zihinsel olarak güzel doyurmak lazım zihni. Aynı zamanda psikolojik ve duygusal olarak da kendinizi diri tutabilmeniz lazım. Bu hakikaten zor iş ama bunu başaran da işte istediği yere kavuşuyor, istediği kalbinde gönlünde ne varsa oraya ulaşıyor. Ümit edelim ki e, bu videoyu izleyen herkes de istediği yere, e, kalbindeki gönlündeki bölüme, ile, üniversiteye kavuşmuş olur. Ve hakikaten de orasının kendisi için en doğru karar olduğunu oraya vardığında da görür. Çünkü kimi zaman da şöyle oluyor, işte güzel kardeşim çok güzel bir iş çıkarıyor, istediği yere kavuşuyor. Sonra da diyor ki, aa bu bana uygun değilmiş acaba diyor. Sonra bir daha sınava giriyor, o da çok kötü bir tecrübedir. Ee, ümit edelim ki öyle bir tecrübe de sizin için yaşanmamış olur önünüzdeki hayatta. Ee, başarılar dileyelim, iyi çalışmalar dileyelim. Ee, bizden ekstra bir isteğiniz olursa onları da sizden istirham edelim. Varsa baş göz üstüne, yoksa da dediğimiz gibi klasik her videonun başında ve sonunda ne diyoruz? Beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Ben burada son sözümü bu şekilde bitirmiş olayım. Emre'ye vereyim, onun da son sözleri varsa onu da alalım. Ondan sonra siz sağ ben selamet noktayı koyalım artık.
E, hocamıza e, güzel bir konuşması için tebrik ederim. E, sizlere söyleyebileceğim son şey şu arkadaşlar. E, bu bir e, süreç ve e, önemli olan şu an kaç net yaptığınız değil, sınavda kaç net yaptığınız. E, hocamızın dediği gibi dikkat gerçekten e, sınav çok büyük bir unsur. Yani dikkatinizi toparlayamadığınız, toparlayamadığınız takdirde belki sınavı fullleyecek kadar bilgi ve birikiminiz olsa bile e, çok kötü netler yaparsınız. Tabii bu e, biraz da şans işi, e, nasibinizde varsa gerçekleşiyor. Dediğim gibi bu e, süreç işi arkadaşlar, süreci iyi yönetmeniz gerekiyor. Önemli olan e, şu an dönemde kaç net yaptığınız değil, e, sınavda kaç net yaptığınız. O yüzden şu anki netleriniz belki kötü olsa bile e, moralinizi bozmaya çalışmaya devam edin. Çünkü şu an önümüzde halen bir altı ay var ve bu altı ayı güzel bir şekilde değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. E, son sözlerim e, bunlar arkadaşlar. E, kendinize iyi bakın. E, derslere çalışmayı unutmayın. E, hocalarıma ve bana e, abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet, evet.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Güle güle. Görüşmek üzere.